Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere karaciğeri tertemiz ve göbeği dümdüz yapacak olan iki günlük bir tarif hazırladım. Bağışıklık sisteminin sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için kolon temizliği yapmamız oldukça önemli. Bağırsaklardaki toksinleri sadece iki günde temizleyebileceksiniz. Tarifin yapım aşamasında oldukça pratik malzemeler var ve aynı zamanda bu malzemeler sağlığımız için de çok faydaları bulunuyor arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçmek istiyorum. Bu arada lütfen videoyu beğenmeyi ve tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Elmadan yararlanıyoruz. Herhangi bir çeşit elmayla hazırlayabilirsiniz. Yeşil ya da kırmızı hiç fark etmez. Bize burada kabukları çok güzel karbonatlı ve sirkeli sularla yıkanmış elma gerekli. Çünkü elmayı kabuklarıyla hazırlayacağız. Bağırsakları temizlemede ve kan şekerini dengelemede yardımcı olduğu için burada elmadan yararlanıyoruz. Elma suyunun içerisinde bulunan e, vitamin ve mineraller toksinlerin daha hızlı bir şekilde vücuttan uzaklaşmasına yardım edip bağırsakları rahatlatmada oldukça etki sağlıyor. Önce kırmızı elmayı rendeledim ve hemen bunun suyunu sıkıyorum. Bize yüz milim elma suyu gerekli. Kullandığımız malzemelerin ölçülerini alta açıklamalar bölümüne yazacağım arkadaşlar. Tam bu ölçülerle hazırlarsanız e, bu tariften olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Elma suyunda lif de bulunuyor. Bu lifler sayesinde yağ yakımı daha da hızlanıyor arkadaşlar. Eğer zayıflamak istiyorsanız elma suyu ile hazırlanan bu tarifi mutlaka hiç değilse ayda bir kere uygulamanızı öneririm. Kırmızı elmayı rendeledik, suyunu aldık. elli milim kadar e, elma suyu elde ettim ben. Diğer taraftan hemen yeşil elmayı da rendeledim ve bunun da suyunu ilave ediyorum. Toplamda dediğim gibi yüz milim elma suyu gerekli. Yani yüz milimi ölçü bardağınız yoksa normal boyutlardaki su bardağının yarısı kadar düşünün arkadaşlar. O şekilde hazırlayın. Şimdi diğer taraftan bize özellikle burada taze zencefil gerekli. Bu tarifte maalesef baharat olanı kullanılmıyor arkadaşlar. Bu adımlara dikkat edip o şekilde hazırlamanızı öneriyorum. Şimdi bir parça zencefil hemen hızlı bir şekilde kabuklarını soyup bunu da rendeliyorum. Burada zencefili tercih etmemizin sebebi toksinlerin vücuttan atılmasını, sindirim sistemimizin düzenli çalışmasını ve şişkinliğin azalmasını sağladığı için tercih ediyoruz. Yani bu karışımla birlikte vücudunuzdaki fazlalık yağlardan daha rahat bir şekilde kurtulmanıza yardımcı olacak. Zencefili rendeledim ve bundan da bir yemek kaşığı zencefil suyu elde edilecek.
Bir yemek kaşığı kadar zencefil suyunu hazırlayıp hemen elma suyuyla buluşturacağız. Zencefilin bir diğer özelliği de kan şekerini dengeleyip e, tokluk hissi verir ve zayıflamaya da oldukça büyük bir katkı sağlar. Zaten yağları parçalayarak vücudunuzdan uzaklaştırırken e, kolon temizliği de yaptığı için iki gün içerisinde gerçekten gözle görülür bir fark elde edecek ve kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz. Hemen diğer malzeme iki yemek kaşığı taze sıkılmış limon suyu. İçindeki C vitamini güçlü antioksidan özelliği gösterir. Limon suyu bu tarifle birlikte daha hızlı bir şekilde vücudunuzun yağlardan arınmasına katkı sağlar. Limon suyunu da ekledik. Tüm malzemeler homojen bir kıvam aldı ve bunu bir kenara alıyorum. Diğer taraftan karışımı bunun içerisine aktaracağımız bir uygun olan bir bardağın içerisine, özellikle burada deniz tuzu gerekli. Çay kaşığının ucu ile, çok fazla abartmayın, çok az miktarda deniz tuzu. Deniz tuzunu aktar ya da marketlerden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Bardağımın içerisine aldım ve üzerine şöyle bir iki yemek kaşığı kadar sıcak su ekleyip tuzun erimesini sağlıyorum. Şimdi yine e, yarım su bardağı kadar normal içme suyu ilave ediyorum tuzlu suyun içerisine. yüz milim yani. Şimdi içme suyunu da ilave ettim ve son olarak az önce hazırlamış olduğumuz e, zencefil, limon ve elma suyu karışımını buraya ilave ediyorum. Peki bunu nasıl tüketeceğiz? Önemli olan bu arkadaşlar. Bu karışım tek seferliktir. Aşırı derecede kilo problemi olan ve e, bağırsak e, hareketlerinde düzensizlik olan, yani kabızlık sorunu yaşayan kişiler günde iki kere aynı bu şekilde hazırlayacaklar. Bir tanesini sabah kahvaltılarından yaklaşık yarım saat kadar önce yavaş yavaş içiyorlar. Diğeri, diğer bir bardağı da akşam yemeğinden yaklaşık yarım saat bir saat kadar sonra için, ama gece yatmadan önce içmeyin arkadaşlar. Çünkü bütün bir gece sizi tuvalete çıkartabilir ve rahat bir uyku çekemeyebilirsiniz. O yüzden akşam yemeğinden yarım saat kadar sonra bunu tüketebilirsiniz.
Gün içerisinde bol bol su tüketin. Sürekli suyunuzu hazır tutun ve sürekli suyunuzu için. Hatta su, bir sürahinin içerisine birkaç dal nane ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu suyu tüketebilirsiniz. E, aynı zamanda hafif şöyle bir e, tarçın ekleyebilirsiniz. Çubuk tarçın ekleyebilirsiniz. Kendinize öyle güzel e, tatlandırıcılı sular hazırlarsanız daha e, fazla miktarda su tüketebilirsiniz. Bu, bu adıma dikkat edin. Ama benim aşırı derecede e, kabızlığım yok, biraz şişkinliğim var, çok fazla da göbeğim yok diyorsanız o zaman sadece günde bir kere, onu da sabah kahvaltısından yaklaşık yarım saat kadar önce içiyoruz. Ve bu küre sadece iki gün devam ediliyor. E, aşırı obez olup aşırı derecede kabızlık sorunu olan kişiler iki gün ara verip tekrar iki gün bu kürü uygulayabilirler. Ve bu kür ayda sadece bir kere yapılıyor arkadaşlar. Tüm detaylarıyla size bu videoyu anlatmış oldum. Ee, yine aklınıza takılan herhangi bir soru ya da sorun varsa bunları alta yorumlar bölümüne yazarsanız sizlere kısa süre içerisinde dönüş yapıyor olacağım. Malzemelere karşı hassasiyeti olan lütfen bunu kullanmasın. Hamile olan, bebeğini emziren, bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar diyorum. Benim tarifim bugünlük bu kadar. Lütfen videomu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup tarifi arkadaşlarınıza iletmeyi unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.